Eğer Hollanda ve civarı ülkelerde arabayla dolaşıyorsanız arabayı şehir merkezine park etmek biraz pahalı olabiliyor. Yani saat başı iki euro ve daha üzeri ücret ödeyebilirsiniz şehir içine park ettiğiniz zaman. Bir beş altı saatte gezecekseniz on beş euroya kadar sadece park için ödeyebilirsiniz. Bir uygulama bize söyledi arkadaşımız. Kesinlikle sponsor <laughs> olunan bir şey değil bu. Sadece size de yararlı olabilir diye söylemek istedik. City uygulamanın ismi. Giriyorsunuz uygulamaya, sokak sokak neresi bedava, neresi daha düşük ücretli, neresi en yüksek ücretli size gösteriyor. Bence faydalanabilirsiniz. Biz de bugün Belçika'ya, Brugge kentine geldik. Arabamızı da park ettik. Şehir merkezine yürüyeceğiz. Yaklaşık iki kilometre bir yolumuz var. In Bruges diye film izlemiştik. Orada adam vuruluyor muydu? Vurulmamak için kaçıyor mu ne? Buradan atlıyordu aşağıya.
Ha, doğru. Ben uyuyordum tam hatırlamıyorum. <laughs>
Albert diye bir waffle'cıdan waffle aldık. Geçen geldiğimizde de burada yemiştik. O zaman vlog çekmemiştik. Hiç başka bir yere gitmedik. Burayı bize bir arkadaşımız tavsiye etmişti. İnanılmaz lezzetli. Belçika çikolatalı ve kremalı alıyoruz aslında. Ee, çikolatayı da sütlü çikolata seçiyoruz. beş euro tanesi. Bence de çok lezzetli.
Bayağı iyi dolu.
Çikolata da bayağı iyi değil mi?
Bayağı iyi.
Çikolata da bayağı.
Krema nasıl? Krema da iyi.
Krema da çok iyi abi. Bayağı iyi, bunu sevdim bayağı.
Şimdi Market Square'a gidelim. Orayı da gösterelim biraz.
Evet.
Şu anda waffle'ımızı yedik. Market Square'deyiz. Burası Brugge'ün ana meydanı. dokuz yüzlü yıllardan bu yana da ticaretin merkezi olarak kullanılmış bu şehirde. Bu meydanda görülmesi gereken güzel mimarili birkaç eser de var. Bunlardan bir tanesi arkamda bulunan Brugge Çan Kulesi. Bu Çan Kulesi bin iki yüz kırk yılından beri bu meydanda bulunuyor.
Geçmiş zamanlarda kent arşivi, gözlem kulesi vesaire amaçlarla da kullanılmış ama günümüzde müze olarak hizmet veriyor. Şanslıyız şehirde çünkü Christmas Market de kurulu bu zamanda geldiğimiz için şehre. Şu an Kasım'ın son günlerindeyiz. Hemen sol tarafımda o da Christmas Market de ziyaret edeceğiz. Ee, onu da biraz akşam olduğu zaman göstereceğiz sizlere. Arkamda üzerinde altın top gördüğünüz bina bu meydanın en eski evi ve on beşinci yüzyıldan beri burada. Çan Kulesi'nin hemen sol tarafı Salvador Dali Müzesi, sağ tarafı da Cloth Hall diye geçiyor. Cloth Hall aslında e, genelde eşyaların satıldığı ya da eski dönemlerde e, ithal edilen ipeklerin, baharatların, tuzların vesaire satıldığı standart bir binaymış Avrupa şehirlerinde. E, birçok Avrupa şehrinde de bulunuyormuş. Biz de Brugge'e geldiğimizde öğrendik. Şimdi Historium diye bir bina var, bir müze var. Ee, onun içine girdik. Onun e, üst katına çıkınca bu balkona varıyorsunuz. Burası bir bira tadım merkezi. Ee, şimdi en güzel taraflarından bir tanesi de şu önünüzdeki e, Market Square manzarası.
Tık acılığı var, doğru söylüyor.
Ee, şu Tripel Danvers çok iyi değil. Şu meyveli sevenlere her zaman güzel. Ben de seviyorum bu tarz. Dark'ı da Burçak beğendi.
Güzeldi, evet.
Beğendi.
<laughs>
on iki euro bunların üçü bu arada.
Evet.
Tadım olarak geçiyor menüde.
üç, üç tadım birası on iki euro.
Şimdi tam arkam Market Square ve Market Square'dan buraya doğru gelirken sağ tarafta waffle'cı var. Şu an bulunduğum meydanın ismi de Burg Square. Burada ne var? Burada belediye binası var. Bu gördüğünüz muhteşem yapı belediye binası. Ve sağ tarafta da şurada Kutsal Kan Kilisesi var. Biraz önce içine girdik. Böyle piyano ile korkunç bir ortam vardı. İsmi gibi.
Bu belediye binası bu Belçika'nın kuzey kesimi ve Hollanda bölgesinin en eski belediye binalarından bir tanesiymiş. Ve bin üç yüz yetmişlerin sonunda yapılmış. O zamandan beri burada ayakta. Brugge'ün en fotojenik noktalarından bir tanesinin bu arkamdaki Boniface Köprüsü olduğu söyleniyor. Hemen arkamda Our Lady Kilisesi var. O taraftan bu tarafa baktığımızda da eski evlerin manzarasının çok güzel olduğu söyleniyor. Arkamda patates yediğimiz dükkan var. Tam bu noktada köprünün üstünde önünüzde kalan ise Saint John Hastanesi. Bu hastane on ikinci yüzyıldan kalmaymış ve Avrupa'nın en eski hastanelerinden bir tanesiymiş. Şu an ziyaret edilebiliyor, müze olarak kullanılıyor. Havayı kararttık ama Market Square gece ayrı bir güzel. Ee, size şimdi Christmas Market'i göstereyim. Tam Market Square'nin ortasında Christmas Market.
Kokusu yani güzel. Tadı da güzel. Tadı tatlı.
Güzel.
Elma falan tadı geliyor gibi böyle sanki. Evet, güzel.
Fena değil.
<laughs> on üzerinden
on üzerinden sekiz. Ben sevdim,
helal.
Soğuk havada iyi gidiyor değil mi?
böyle severim. Aynen aynen. Çünkü bildiğin sıcak yani.
Helal.
<laughs> O dediğim benim dediğim gibi sıcaklıktaki değilmiş yani.
Afiyet olsun.
Dolabın dışındakiler sıcak olarak kabul edilmiyor.
<laughs>
Brugge'de To Be diye bir bira içebileceğiniz mekan var. Aynı zamanda bu mekanın orada oturmadan bira satın alabileceğiniz başka bir bölümü de var. Biz şimdi oradayız. Yani yüzlerce bira çeşidi var. Çok farklı bardaklar var. Çok pahalı da değil fiyatları. iki euroya, bir küsür euroya, daha tabii pahalıya da biralar bulabiliyorsunuz burada. Bence Brugge'e gelmişken mutlaka buraya uğrayın. Bira seven biri değilseniz bile adamlar bu kültürü nereye çıkarmış onu görün en azından. Barda oturmak da çok keyifli çünkü direkt e, nehrin kenarında, suyun dibinde oturuyorsunuz. Geçen geldiğimizde oturmuştuk. Bu sefer oturamadık ama e, şiddetle tavsiye ederim ben. Brugge seyahatimizin sonuna geldik. Yaklaşık altı saat harcadık bu şehirde. Eğer bir gününüzü ayırırsanız baştan aşağıya bu şehri gezebilirsiniz. E, gittiğimiz her yeri tavsiye edebilirim. Çünkü Brugge'de bunun daha ötesinde görülecek yer var ama daha azıyla yetinmeyin derim. E, gittiğimiz, yemek yediğimiz yerleri de tavsiye ederim. Çünkü gittiğimiz wafflecı, patatesçi, öğlen bira denediğimiz yerin manzarası ve bu akşam bira aldığımız Tubi'nin yeri gerçekten çok güzel ve e, çeşitleri inanılmaz fazla. Brugge'e gelmişken hepsi görülmeli diye düşünüyorum. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.